Valor 106R İngiliz malı, çok güzel bir sobadır. Soba şu anda gaz yağı deposu dışarı çıkmış vaziyette. Pirinçten bir gaz yağı deposu vardır. Şamandırası çalışmakta. Gaz yağının depo içindeki gaz yağının miktarını gösteriyor. Burada da gaz yağı giriş kapağı var. Şimdi yakmaya çalışalım. Depoya sobanın içini koyuyoruz. Evet, bu menteşelidir arkadaşlar. Şöyle. Şimdi ateşleyelim. Sobamızı yakalım. Evet. Sobamız şu anda yanmakta. Ve sobamızı evet arkadaşlar, soba gerçekten antika bir sobadır. Bu üzerinde gördüğümüz detaylar, parlak detaylar, şu dahil gümüştür arkadaşlar. Bunlar İngiliz lordları için yapılmış. Zengin İngiliz aileler için diyelim. Çok güzel bir 1930'ların gaz yağıyla yanan bir sobasıdır. Şu anda sobamız çok güzel ısı vermekte. Koku yapmamaktadır. Evet, sobamızın üstten görünüşü. Burada sobayı taşımak için bir kulp vardır. Bu şekilde sobayı taşıyabiliyoruz. Evet. Valor 106R. Evet, gümüş detaylı. Bu parlak kısımlar komple gümüş arkadaşlar.
Önünde cam var. Çok güzel yanmakta. Çok güzel de ısı vermekte sobamız. Şöyle üstten görünüşü. Sobayı kapatmak için burada çark var. Çarkı sol tarafı çevirerek fitili aşağı indiriyoruz. Ve sobayı bu şekilde kapatıyoruz. Söndürüyoruz yani. Oksijen kesilince bak sobamız sönüyor. Evet. Valor 106R. Komple parlak kısımlar gümüş arkadaşlar. 120 gram civarında gümüş var. Buradaki tutamak dahil. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olabilirsiniz arkadaşlar. Diğer videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.